Herkese merhabalar. Bugün sizlere Mart favoriler videomdan bahsedeceğim. En çok sık kullandığım ürünleri sizlere anlatmak istiyorum. Ben bunların hepsini çok beğenerek kullandım. Siz de bakalım beğenecek misiniz? İlk ürünümüz şöyle bir, e, belki bu markayı ilk defa duyabilirsiniz. Ben de ilk defa duymuştum ve deneme fırsatım oldu. Neolife Skin yazan e, Neolife Skin. Şöyle göstereyim de yanlış falan okuyorsam eğer ambalajından falan tanıyabilirsiniz. Bu e, vücut spreyi. Bir kere çok hafif, çok güzel, böyle esasında ilkbahara falan daha uygun, böyle yazlık bir koku. Ama yani <laughs> koklamadan alamıyorum. Gerçekten şöyle bir sıkayım. Çok güzel bir kokusu var ya. Gerçekten ben bu vücut spreylerini çok severim. Parfümden ziyade vücut spreyi sıkmayı daha çok seviyorum. Çünkü böyle baştan aşağı saçma falan her yer vücut, vücut hariç de saçma falan sıkıyorum yani. Ben şöyle takmıyorum kafaya. Şu e, markaya bir bakın derim. Tekrardan göstereyim de bayağı şöyle kullanmışım. Yani bir de bayağı bereketli bir ürün ya. Gerçekten çok sıkıyorum ya. Çok. Tekrar bir tersi alacağım gibi geliyor çünkü çok beğendim. Şimdi bir başka ürünümüz ise tekrardan bir vücut spreylerine doğru gidelim. Bu ürünümüz ise Gratis'lerde satılan Body Fantastic, Fantastic isimli e, şey, vücut spreyi. Bunun da kokusu gerçekten çok hoş ya. Bu daha e, şu e, daha fresh, bu daha nasıl denir? Çiçeksi mi? Çiçeksi de büyük ihtimal. Öyle tanımlayamadım şu an ama ambalajları da çok tatlı, çok renkli değil mi? Çok seviyorum böyle ambalajları da. Bu ürün de gerçekten çok başarılı. Bayağı kullandım. Bu doksan dört mililitrelik bir ürünmüş. Ya bunu tekrar alab-, bunu da tekrar alacağım. Vücut spreyini gerçekten çok seviyorum. Yaz kış çantamdan da ikisini de hiç ayırmıyorum. Düştü bu arada. Bir başka ürünümüz ise Farmasi'den ilk defa bir ürün deniyorum bu arada. Bu da B B kremi oldu. Şimdi B B krem olarak da nasıl diyeyim, e, örtücülüğü fazla. Eğer fazla kapatıcılıkta B B kreme göre fazla kapatıcılıkta bir ürün arıyorsanız Farmasi'ninkini tavsiye edebilirim. Bir de ilk defa bir fondötenin bu kadar güzel koktuğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok beğendim. Kokusu falan acayip güzel. E, yüzümde de şu an o var. Ne kadar oradan belli bilmiyorum ama çok beğendiğim bir ürün oldu. Farmasi ürünlerine bakmanızı tavsiye ediyorum. Duyumlarıma göre söylüyorum. Daha ilk defa çünkü kullanıyorum. Şimdi bir başka ürünümüzde bir fırçadan bahsetmek istiyorum. Gold, Gold'tu galiba. Gold markasına ait bu esasında allık fırçası. Öyle allık fırçamız. <laughs> Çok yumuşak bir de ya. Böyle hmm, çok tatlı. Şimdi şöyle diyeyim. Ben bunu çantama atıyorum. Hem allığımı uyguluyorum, hem e, bronzerımı uyguluyorum, hem pudramı uyguluyorum. Yani çok işlevli olarak kullanıyorum. Bir de minik boy olduğu için Birçok çantaya atacak yani. Ayırmıyorum bunu da. Favorim oldu. Bir başka ürünümüz de tabii ki de pudra. Pudrasız artık çıkmamaya e, gayret ediyorum. Şöyle bir bu e, şey Avon'un bir ürünü. Çok önceden almıştım. Normalde e, şey Rimmel London markasınınkini çok merak ediyorum. Daha hiç kullanmadım. Pudra bitirmesi de çok zor olduğu için ne kadar her gün kullansak dahi. Ama bayağı bir şöyle göstereyim, bayağı bir çukur yapmıştım sanki ya. Şu ürünü sevdim. Günlük olarak kullanıyorum. Hatta biraz da parlama olmuş galiba şuradan. Uygulama yapalım birazcık. Böyle uygulamamı da yapıyorum. Güzelmiş. Güzel yani, beğendim bu ürünü. Şimdi bir başka ürünümüz hangi? Rimmel'den bahsedelim. Rimmel'de tekrar dediğim gibi şu üstündeki yazılarla çıkmış. Note'un ürünü de ilk defa kullanıyorum. Ee, bu hangi seriydi ya? Mega Lastic mi? Ultra Volume galiba. Silindiği için hatırlamıyorum. Şu siyah en bilindik olanı. Şimdi bunun fırçası biraz tombul bir fırça. Gördüğünüz gibi tombul ve şöyle biraz başlığı oynuyor. Şimdi bu ürün e, alt kirpiklerime de uyguluyorum ben bunu ama bazen bulaştırabiliyorum çünkü şey biraz tombul bir fırçası olduğu için, ama dolgunluk ve kıvırma anlamında bir ürün arıyorsanız bu ürünü tavsiye edebilirim. Çünkü çok beğendiğim bir ürün oldu. Bir de uygun fiyatlıydı. Yanlış hatırlamıyorsam on on beş lira gibi bir şeydi. Genellikle Note markasında biliyorsunuz üç al iki öde oluyor. O zaman alabilirsiniz. Şimdi bir başka ürünümüz ise bu e, göstereceğim ürün hala satıldığını düşünmüyorum. Çünkü çok eski bir ürün. Flormar'ın şu terakotalarından bu ambalaj artık yoktur diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle bir ürün bu. İki adet renkten oluşuyor. Yanaklarımda da şu anda var. Ne kadar belli bilmiyorum. Böyle ışıltılı bir ürün. Aydınlatıcı falan sürmenize hiçbir gerek kalmıyor. Bu ürünü sürüyorum. E, kontur yapmaya da gerek kalmıyor. E, kontörle allık gibi yapıyorum. Böyle boydan aşağı gördüğünüz gibi yapıyorum. Çok hoşuma gitti gerçekten. Ve ürünü ikisini de far olarak da başarılı buluyorum. Çok güzel bir ürün. Bir başka ürünümüz ise hangisini göstereyim? En son en beğendiğimi göstereceğim. Şöyle bir e, Essence Camouflage ikili concealer, concealer konuşuyordum. Kapatıcısı yani. Şöyle iki renkten oluşuyor. Açık ve koyu olmak üzere. Ben beğendim. Uygun fiyatlı çünkü bir ürün. Şimdi e, L'Oreal'in True Match kapatıcısı aldım. O biraz daha yirmilerde. Bu on lira. Hatta indirimlerde sekiz buçuk muydu? Öyle bir şey almıştım galiba. Yani uygun fiyatlı arıyorsanız bu ürüne de bir bakabilirsiniz diyorum. Bir başka ürünümüz tekrar bir kapatıcı. Şu ürünümüz de Garnier'ın Roll-On kapatıcısı. Bu ürün gerçekten şöyle diyeyim, uzun zamandır bir ya da iki sene, iki senedir falan kullanıyorum. Beğendiğim bir üründü. İndirimde on liraya gibi fiyata bulabilirsiniz. Eğer siz de bu ürün yoğun kapatıcıdır bu arada. Çok L'Oreal True Match gibi çok yoğun kapatıcı değil ama kapatıcı arasında en beğendiklerim favori olabilir.
Şimdi ay, konuşmaktan da bazen o kadar yoruluyorum, o kadar hızlı anlatıyorum ki sanki bir şey kovalıyor beni. <laughs> Bir başka önümüze de geçelim. Son zaten iki ürün kaldı. Şu e, Moda markası. Biliyor musunuz bilmiyorum. Ben bunu bir buçuk sene önce galiba bir internet sitesinden almıştım. Fiyatı da on beş lira gibi bir şey. Çünkü böyle seyahate falan çıktığımızda hem böyle far pudra aldık, bir arada olan bir ürün olsun istedim. Bu ürünü aldım. Şöyle e, dört, sekiz, on iki tane farı, iki tane aldı. Bir tanesi pudra gibi. Pudrası galiba ya da kontür içinde olabilir. Koyu çünkü. dört tane ruju var. Ama sen bu ürünlerden hangisini kullanıyorsun en çok dersen, nasıl kapatacağım bilemedim aynayı da. Şuradaki şu renk var ya, kahve tonu. O rengi bayılarak kullanıyorum. Şu an göz kapaklarımda göz kapaklarımda o var. Gerçekten çok güzel bir kahve ya. Bir de ben kahveyi çok yakıştırıyorum kendime de. Ayıptır söylemesi, sevmek gibi olmasın. Çok yakıştırıyorum. Hatta çukur bile yaptım. Diğer renklerini pek kullanmıyorum. Bir de sanki şu üsttekini falan kullanıyorum. O kadar yani. Çok beğendim. O farı bitireceğim sanırım. Kıyamıyorum. Kıyamıyorum ya. Ne yapacağız? Esasında birçok markada o rengi bulabiliriz. Şimdi çok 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 favori bir ürüne geçelim. Ben rujumun e, Golden Rose'un yirmi üç numaralı rujundan vazgeçemiyordum. Ama onu yani bir tık daha vazgeçirecek demeyelim de yani bir tık daha şu ürünü kullanıyorum yani. Diğerini de kullanıyorum tabii, onu vazgeçmem. Şu Wet n Wild'ın ülkemize yeni gelen e, yeni gelen serisi, yeni gelen e, renkleri diyelim çünkü seri vardı. Renklerinden bu e, Mocha Liquus. İnşallah doğru söylüyorumdur. <laughs> Mocha. Mocha'la başlayan işte. <laughs> Şu kahverengi. Bir de bu sene kahverengiler çok trend olmaya başladı. Çok seviyorum. Şu an dudağımda da o var. Bilmiyorum yakıştırdınız mı? Ben çok yakıştırıyorum. Bir de ambalajın kirliliğine bakar mısınız? Bu ambalajları sevmiyorum. Neyse. Şöyle bir renk ya. Gerçekten kahvenin çok güzel bir rengi ya. Bence esmerlere de beyaz tenlere de şahane yakışacak bir renk. Almanızı tavsiye ediyorum. Kokusu da fena değilmiş ya. Benim favorilerim Mart ayında bunlardı. Sizin favorileriniz var mı bu ürünler içinde ya da sizin favorileriniz neler? Aşağı yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü ben de yeni ürünler denemeyi de çok seviyorum. Yorum, yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.